Peki bu kadar ciddi bir konu, eğer bir horlama problemimiz varsa kulak burun boğaz doktoruna gidelim önce.
Şimdi e, şöyle aslında aslında şöyle söyleyeyim, horlamadan ziyade horlamanın bir öncü belirtisi olduğumuz uyku apnesi bizim için daha önemli. Horlama dediğim gibi biraz daha e, sosyal bir problem gibi düşünebilirsiniz ama hasta hala gece nefes almaya devam ediyor. Yani oksijenle ilgili bir problemi yok, kalp ritmiyle ilgili bir problemi yok. Ama uyku apnesi dediğimiz çok daha ciddi bir problem. Neden? E, hasta nefes almıyor. Bazen öyle hastalarım var ki yüz yirmi yüz otuz saniye düşünün nefes almadığını ve bu gece bir sefer değil. Saatte en az otuz kırk kere bu şekilde şeylere giriyor, apnelere giriyor ve hiçbir şekilde oksijen almıyor. Oksijen almadığımız zaman e, demin de söylediğim vücut için çok önemli e, bir kaynaktır oksijen.
Hı hı. Tehlike.
Bu olmuyor. Hasta apneye girdiği zaman bir de e, kalp ritminde ciddi düşmeler meydana geliyor. E, özellikle apne döneminde kalp ritmi kritik eşiklerin altına indiği zaman hani hep duyarız işte uykusunda huzur içinde öldü diye, hastalar aslında birçoğu geçirdiği bir kalp krizi sonucu ortaya çıkan M I, enfarktüs, miyokard enfarktüsü sonucu ölmekte, ortaya çıkmakta ölümü.
Apne öldürür mü yani?
Kesinlikle apne öldürür. Dolayısıyla biz daha çok e, horlama ve apne üzerine tedavisinde e, önemsiyoruz bunu.